Gel bakayım buraya yine geldik mekana Hadi bakalım Yasin Her an dönebilir devran Kervan bu gece de kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dozoların ekran Her an dönebilir devran Kervan bu gece de kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dozoların ekran Sataşabilirim sana bu gece Arıyorsak kaçma sapıtıyoruz iyice Yanaşabilirim hani yanına Unuturum yolu beni bırak hadi evime Dolaşıyor şehri yedi makina Sarılırken dikkate can oğullarım eline Kayıta, bir şekilde bulup hemen yapıyorlar gemete Yine bir çözüme varamadık zaten Evimiz kira buna yetiyoruz anca yeah. Beni sal önümü göremem birader Ölüme alışamadım deniyorum hala yeah. Bu kadar dert yaşanır mı 23 yaşımıza bastık yakaladı kartel işimizi çözüyor bir tabanca ve maske Başarırsam belki benle gururlanır anne Her an dönebilir devran Brrr. Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu soların alttan. Her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dozoların ektan Bunu al yeni gönder Kardeşim helikopter Pat pat Yat yere dedi amca Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda Alkol bir yanda kurusu elimde Gümüş dişimde altın cebimde Üzerim ben seni hemen sevinme Soğuyorum mücadele olmadan işte Varsa er işte bir hayır Güzelim bu geceyi benim için ayır yakından tanı makinayı ya da